Sevdin mi bir kere, bir daha sevilmiyor. İsimler koyarsın tüm aşklara, unutulmazın olur kimi. Kiminin saçlarını hatırlarsın, kiminin konuşmaları, utanmaları, hatta yalanları. Ya onu ararsın hepsinde ya da aramamak için yalanlar atarsın. Ruhunu eriten bir vazgeçen için yolunda harcar ve harcanırsın. Tarifine cümle bulamazsın, yutkunamazsın hatta. Yalnızca ona ait kalsın diye bütün anılar, dünlerine ait tek bir anı bile bırakmazsın. Ama en kötüsü de anlaşılmazsın. Çünkü bir şiir şairini değil, bir şair şiirini anlatır. Sevdin mi bir kere bir daha sevilmiyor. Biri seni onu unutmadın diye kınar, diğeri onu hatırlatmamaya çabalar. Neresinde olursan ol, düştün mü bir kere, ateşin kıyısı bile can yakar. Sen gittikten sonra içimde biriken o kadar çok şey var ki, sana söylemek istediğim ama ihanetlerinle törpülendiğim o kadar suskun öfkelerim var ki, kıyına vursam taşıyamazsın beni. Bir avuç kum tanesiyle fırtınaya meydan okuyabilir misin hiç? Sevdin mi bir kere bir daha sevilmiyor. Yerine konmuyor. Bir boşluksa boşluğu doldurulmuyor. Yeni bir başlangıç eskitmiyor ki seni. Tazeliyor içimdeki sevgimi. Senli şarkılara da dokunmuyorum hiç. Sözlerini duysam gözlerim doluyor. Sevda böyle bir şey işte. Sokağından taşındı mı o evi tarihe bırakıyor. Ve kimseyi önünden bile geçirmiyor. Sevdin mi bir kere bir daha sevilmiyor. Bir boşluksa boşluğu doldurulmuyor. Zaman sensizliğin içinde dönüp duruyor. Çıkamıyorum içimden. Kendimi öyle hapsetmişim ki bu yalnızlık bana zindan oluyor.
Sen yolunu benden sonrasıyla kaybettin, bense senden öncesiyle. Ne olursak olalım ikimizden bir etmiyor. Sevdin mi bir kere bir daha sevilmiyor. Yerine konmuyor. Sevdin mi bir kere bir daha sevilmiyor. Yerine konmuyor.